Dostlar, selamünaleyküm öncelikle. Bugün tekrardan kupa maçı atacağız. Desteğimiz bu şekilde. Videoya geçmeden önce size şunları söylemek istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bana etkileşim lazım şu anda biraz da hesabımın büyümesi için. Hesabımı biraz daha büyütmek için Instagram'dan bir hesap açtım. Şu anda onu da buraya ekleyebilirim isterseniz. Veya açıklamaya yazarım, oradan bakabilirsiniz. Sağlıklı bir destek çeksin. Adam size ana bacı söylemesin. Neyse, birinciyle bir atak yapalım. Tamam olsun. En azından geç attı. Geri iki tane vuracak. Şuradan bir dart atalım. Şuradan da bir bomba kulesi. Fena değil. Fena bir savunma yapmadık. Güzel. Dartı vursun biraz. İzin verirse tabii. Vurdu. Tamam, güzel. Bayağı iyi, bayağı iyi. 1500'e kadar indi. Şunu atalım. Bir de şunu da şunu atalım. Yeterli olacaktır. Abi şöyle biraz hızlı gitseydi atağa da çıkardı belki iskelet ordusu ya. Ama nereden? O yavaşlıkta.
Yanımda Era 7, sorun yok, ayıracağız iki kelam edin. Adam ella hadi eti fena beni eğer bakan olursa olay Era 7.
Şöyle çıkarmayı düşünüyorum yakın zamanda. Yakın bir zaman içerisinde. Tamam, buna vurdum. Ben Dart'a vurmadım ya. Ben Dart'a vurduğunu görerek attım bunu ama yani biraz erken yapmışım galiba. Ben de yok, büyücü attı. Sıkıntı çıkar oradan. Şöyle bir oklar diyecektim. Biraz geç kaldık. Neyse olsun, bir şey olmaz. Şöyle bir bomba kulesi. Şöyle bir dart atalım. Arkadaki yere sonra halledilsin. Hadi şövalye az hızlı yürü hadi. Abi şövalye çok yavaş ya. Böyle olmaz. Şöyle bir atak yapacağız. Aa, okları yine kaçırdım. Bak kuleye vuramadım. Neyse bir şey olmaz, aldık kuleyi zaten. Şuraya bir yavru ejderha. Ama yavru ejderha şuraya vur artık. Vursana şuraya. Ya. Şuraya Pekka. Atak yapalım. Şuradan hızlı hızlı ne yapalım? Elime gelen bütün kartları attım şu anda ya. Alalım şu kuleleri hızlı hızlı.
Tamam, güzel oldu. Aldık kuleyi. Hala devam ediyor hatamız. 3 taç çeker miyiz? Hadi geldi mi? Geldi galiba. Gelmedi ya. Bırakmadık 3 taç çekelim. Kulenin canı 105 kaldı. Hay Allah'ım ya Rabbim. Tamam güzel, Dart öldü. Çok güzel oldu bu ya. Ama bu ne yapıyor şu anda? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bir şeyler deniyor mu yoksa eline ne geldiyse harbi basıyor mu? Oynama tarzı mı bu şekilde? Tamam. Biz de şuradan bir binici atalım. Arkasına da bir tane dart atalım. Tamam, bayağı iyi oldu. Tam da köprüde kaldı. Kulede şu anda görünmüyor dartı. Bomba kulede bir tane vurursun herhalde. Bir tane vur be. Bir tane vur be oğlum. Bir tane vuracaksın be, bir tane. Neyse sorun değil, sorun değil. Atağa çıkarız biz buradan. Oklarımız var. Okları attım. Tamam güzel oldu. Bekle kulede. Bir tane daha vursaydın ama be. Bomba kulemiz var. Sakin kalalım. Ama bomba kulesi. Hiç istediğim bir şeyi veremedin orada. Verimi veremedin bana ya. Tam dart öldü. Şövalye. Heh, cadı yani. Abi sen eline gelen her karta basacak mısın böyle köprüden ya? Dart bir şey atmayacağım şu anda. İksirim biraz da olsun. Tamam pek onu erisin. Bir tanesine vur orada. Vur pek. Hadi be. Bir tanesine vursaydı atmayacaktım hiçbir kart. Ama vurmadığı için. Şöyle bir birinci. Ortaya doğru biraz atalım. Ama oğlum ne oluyor? Tamam kuleyi aldık. Dart orayı temizle be hadi. Hadi oğlum orayı temizle. Tüh. Çok kötü oldu. Bayağı kötü oldu ya. Sağ tarafa bırakacağım. Zaten Dart'ın vurduğu hasardan bir şey olmaz pek. Şöyle bir savunma yapabilir miyiz? Yapamayız tabii ki. Niye? Çünkü yavru ejderha vurmuyor. Kuleye vurmuyor. Kuleye bakan adama vurmuyor. Sağ tarafı da görmemişim. Şuradan şöyle bir ok var. Abi bu maç niye böyle oldu ya bir anda? Vur oraya artık bomba. Vur oraya artık bomba kulesi. Bomba kulesi vurur musun oraya artık?
Ya hadi be. Oğlum orada ne ya? Abi vursana bomba kulesi. Abi bomba kulesi iskeletlere vuruyor ya. Şaka gibi yemin ediyorum. Uf, abi bugün benim kartlarım niye bu kadar mal oldu ya? Maça geçelim artık. Abi. Ya. Abi şu ayı niye ölmüyor ya? Tamam, çok güzel bir hata çıkacağız şimdi. Şöyle bir atmadı bir şey, güzel. Tamam, alırız orayı biz. Prens bayağı güçlü çünkü. Bir mi? Ha. Abi şöyle sol taraftan bir güzel bir atak yapmak istiyorum aslında. Tam ortadan. Şöyle bir prens artı domuz binicisi yapalım. Şarjdan hızlı. Vurun oraya. Vurun oraya oğlum hadi. Tamam, çok güzel. Adam da maçı salmış ya. <coughs> İyi maç kazandık. Tekrar oynaya basalım. Bir domuz binicisi basalım. Abi ya çok bekledi diye iskelet ordusu atar sandım. Pekka attı. Şöyle bir mezar taşı atalım. Ama bak tüf tüf olmadı bu hiç oğlum. Oğlum tüf tüf bu hiç olmadı be. Tüf tüf. Oğlum hiç olmadı lan bu. Gel buraya Pekka. Aa, Pekka gitme oraya Pekka. Pekka oraya gitme Pekka. Neyse. Tamam, oradan daha bir şey olmaz. Oraya daha savunmamıza gerek yok. Şu sağ tarafı savunalım. Lan oğlum vurmasana da. Tamam, çok güzel.
O kuleyi al bari ya Prens. Ama Dart izin vermiyor ki Dart. Dart bendeyken niye burada çalışmıyor ya? Abi Dart o kadar hızlı ya. Tutulmuyor ki şerefsiz. Tamam, orada o kuleyi aldık yüksek ihtimal. Aynen öyle aldık. Güzel. Savunmayı güzel yapalım. Sol tarafı kesin alacağım, merak etmeyin. Ben maçı vermek istemiyorum çünkü. Çünkü verirsem bu oyunu silme şansım bile var. Çünkü ismi Steven olan bir insana yenemem ben. Lan. Ya birader. Dur be. Lan oğlum vurmasana ana kuleye. Ana kule de herhalde arkada bir şeyler yapıyor ama neyse. Şöyle bir binici atalım. Tamam, oradan hiçbir şey olmaz. Diyeceğim arkaya bir de binici at. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Kuleye aldılar adamlar. Kolsuz destesi oynuyor ya. Şu desteğe bakar mısınız arkadaşlar? Pekka'yı atıyor şimdi önden. Bir de bayağı arkadan atıyor şimdi. Pekka'yı arkadan attı. Ondan sonra Pekka'nın arkasına balon atıyor. Veya bininciyi atıyor. Onun arkasında bir tane dart atıyor. Veya bu neydi bunun ismi? Çeteye atıyor. Zaten maçı kaybetmiyoruz yani. Bu savunulacak bir şey değil. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Tekrardan dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Diyeceklerim bu kadar da. Allah'a emanet olun.